Van'da ciddi çalışmaları bulunan Rahmet Eli Gıda Bankası'nı seçtik. Çünkü Van depreminde özellikle etkin olan sivil toplum kuruluşlarıydı ve bu sivil toplum kuruluşları içerisinde de özellikle İslami sivil toplum kuruluşları ciddi çalışmalar içerisinde bulundular. Bizim buradaki amacımız da İslami bir sivil toplum kuruluşu olan Rahmet Eli Gıda Bankası'nın çalışmalarını bir nebze gün yüzüne çıkarmaktır. Amacımız buydu bizim. Deprem sürecinde ben de bizzat kendim Rahmet Eli Gıda Bankası'nın deprem odaklı çalışmalarına ben de bizzat kendim katıldım, yani o çalışmalarda ben de bulundum. Rahmet Eli Gıda Bankası'nın yardım çalışmalarında karşılaştığımız çok güzel şeyler de oldu. Karşılaştığımız olumlu şeylerin içerisinde özellikle insanların yani ahlaki anlamda hiçbir şekilde rencide edilmemesi, yardımların bu şekilde dağıtılması gerçekten de bizim için sevindiriciydi. Biz buna bizzat kendimiz şahit olduk. Bu süreçte rahatsız edici şeylerden bazıları işte deprem sürecinde yardımların organizeli bir şekilde dağıtılmaması, bundan kaynaklı olarak da yağmalama olaylarının olması rahatsız ediciydi. Yani bunları kuruluşları Van Rahmet Eli Gıda Bankası örneği özellikle, yani Rahmet Eli Gıda Bankası örneği Rahmet Eli'nin Van depremindeki tutumuna yönelik bir çalışma. Yardımlarını nereye yaptı, ne şekilde yaptı, ne tür malzemeleri yardım olarak hani dağıttılar. Bunun dışında depreme yaklaşım tarzı nasıl oldu? İşte bizim bu çalışmayla amacımız İslami bir sivil toplum kuruluşu olan Rahmet Eli Gıda Bankası'nın çalışmalarını ortaya çıkarmaktı. Yaptığı yardım çeşitlerini ortaya çıkarmaktı. Yardımlarını nereye, ne şekilde yaptıklarını ortaya çıkarmaktı. Malumunuzdur bu süreç içerisinde hem yerel yönetimler hem de merkezi yönetim arasındaki iletişim kopukluğu deprem sürecini dayanılmaz bir hale getirmişti. Depremzede vatandaşlar artık ne yapacaklarını bilemez bir hale gelmişlerdi. Organizeli bir yardım çalışması söz konusu değildi. Bu noktada daha önce kapatılmış olan Mustazaflar ile Dayanışma Derneği, Rahmet Eli Gıda Bankası Derneği ve Erciş İhya Der'in birlikte organize ettiği deprem kriz masası ciddi anlamda çalışmalarda bulundular. Deprem sürecinde ve depremden sonra depremzedelere yardımlarda bulundular. Van'ın dışına göç etmek zorunda kalan yine Vanlı depremzedelere gittikleri şehirlerde barınma imkanlarını sağladılar kendilerine. Amacımız işte bu şekilde Rahmet Eli Gıda Bankası'nın deprem sürecinde yapmış olduğu etkinlikleri bir nebze gün yüzüne çıkarmak.